Azerbaycan'da çalışmaların var mı Nahide?
Neyim?
Çalışmaların, müzik çalışmaların.
Tabii e, genellikle orada yapıyoruz. Türkiye'de yapıyoruz. E, orada aranjör bir e, ekip mevcut. Klipleri, şarkıları orada yapmaya çalışıyoruz genel olarak. Ama şu karantina sürecinde ben gelemediğim için e, en son şarkımızı burada yapmak zorunda kaldık. Aranjesini ve klibini. Karantina klibi oldu zaten.
Hmm.
Pek istediğimiz Aynen.
Karantina klibi oldu diyorsun. Ee, en son klibin dediğin şey değil mi? Ben az önce dinliyordum. Yaralı mı?
Evet, yaralı.
Bir hafta önce. Bu karantina klibi mi?
Evet.
Ciddi olamazsın sen. Hiç karantina klibine benzemiyor ya.
Çok bendik o yüzden.
Bayağı prodüksiyonlu.
Hani hissettirmemeye çalıştık.
Hiç hisset. Aa, ben çok şaşırdım. Hatta yani klibini izleyince şey dedim. İlk kez herhalde evde çekilmeyen bir klip dedim.
Yok, e, evde çekilmedi tabii.
Yani o kadar anlatılmıyor.
Tabii evde çekilmedi. Bir stüdyo bulup orada çektirdik ama mesela bizim kafamızdaki dış çekimleri falan tamamen başkaydı.
Hmm.
Biz o alana bütün işte açıların hepsini oraya sığdırmaya çalıştık.
Gayet güzel olmuş. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
Nahide, şimdi Türkiye'ye gelme hikayen nasıl oldu? Çok azıcık şöyle biraz bahseder misin?
E, Benim T R T T R T'de bir e, programım var. Bilmiyorum izlediniz mi, izlemediniz mi? Genç Sahne diye bir tane program başladı. Televizyon programı T R T'de.
Hı, aynen.
Genç yeteneklerin e, işte orada çıkıp canlı yetmiş beş dakika hem sunuculuk hem e, konser verdiği, şarkı söylediği bir programdı. Ve orkestrayla beraber. Ben oradan teklif aldım. Ve oradan teklif aldıktan sonra e, Türkiye'ye geldim. Bir aylık bir sürecim oldu. Aynı zamanda üç dört tane Jolly Joker, e, ondan sonra <laughs> e, Jolly Joker, ondan sonra e, İstanbul Teknik Üniversitesi, Beyrut Performans. Burada ben e, işte konserler verdim. T R T konserim benim gitmeme sebep oldu. yetmiş beş dakikalık hem bir sunuculuk yapmış oldum, hem yetmiş beş dakika bir program yapmış oldum ve benim ilk canlı performansımdı ve ilk kez orkestrayla bir sahne alıyordum. Ee, öyle bir heyecan oldu ve genç sahnenin ilk konuğuydum diyebilirim. Ben e, tabii oraya çıktıktan sonra bayağı format falan değişmiş, sunuculuk yapmıyor artık insanlar, seyirciler falan var ama ben direkt televizyondan bağlanarak böyle seyirci yoktu.
Aa, ne güzel.
Direkt televizyon hiç de güzel değil. Hiç de güzel değil.
Ya, niye?
Çok hiç
Bence çok güzel. Ya yaşayan tabii heyecanlı oluyor.
Hayır, ilk kez e, tabii ilk kez,
Ama senin için çok güzel, büyük bir adım olmuş.
ilk kez e, orkestrayla sahne çıktığımı heyecanlanayım, canlı programa mı heyecanlanayım, bir de sunuculuk yapmama mı heyecanlanayım. Bir de benim o zaman Türkçem o kadar güzel değildi.
Değil mi?
Bazen karıştırabiliyordum.
Ha bir de onun heyecanı var. Ama şu an maşallah Türkçen çok iyi.
Teşekkür ediyorum. Hadi gele gele gele, gele gide gide gelişmiş olduk.
Gele gele gide. Aynen öyle. Konuşa konuşa pratik yaptın. Sosyal medyada en çok hangi platformda zaman geçiriyorsun?
Ee, Instagram.
Instagram.
Hiç YouTube'a gidip bugün trendde ne var diye bakmam mesela. Hiç. Kendi kanalıma bile yüzyılda bir girerdim yani.
Hmm. Öyle mi? Neden? Aslına bakarsan ben senden YouTube cevabı falan bekliyordum şimdi. Çünkü hani orada bayağı izlenmeleri falan var ya. Bir de YouTube'da popüler oldu.
Çok Instagram'da daha çok. Ben YouTube'a video e, hani yüklerken giriyordum diyebilirim.
Hı, anladım.
Aynen. Bir de ben e, video yükledikten sonra izlenmeleri ve yorumları takip ediyordum. Yazılan yorumları.